Merhaba arkadaşlar. Ben Ela. Evet, Ela. Arkadaşlar bu gözlü bir slime. Yani bu aslında şeyden çekiyorum. Ay, telefondan çekiyorum. İsterseniz kendimi göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Kendi telefonumdan çekiyorum kendimi. Bakın. Evet arkadaşlar, umarım görmüşsünüz. Hadi gel şimdi çok çok fazla oyalanmadan slime'ımla oynayalım. Bunu kim çekiyor diye sormayın çünkü ben çekiyorum. Değil. Bunu benim videomu daha izlemediyseniz D-Session abone olun D-Session'a. Dilakent'ten birisi. Arkadaşlar bu yarım saat sürmesi gerekiyor. Bunu azıcık bekleteceğim. Şurada bir keseceğim. Arkadaşlar. Ay pardon. Şurada vatoz neredeymiş? Neredeymiş ya? Bakın. Ne şuraya. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Öpüyorum.